Evet, Dilan Çiçek Deniz'in hastalığı ilk kez paylaşıldı. Skolyoz rahatsızlığı var.
Aa, o çok kötü bir hastalık.
Çok maalesef sıkıntılı, sıkıntılı.
Kemik eğriliği oluyor değil mi omurgada?
Evet.
Aa,
Allah yani hakikaten bu ve benzer rahatsızlıklar, tabii ki hiç kimsenin başına bu tarz bir zeval gelsin istemeyiz. Bu tarz bir rahatsızlık gelsin asla istemeyiz. Ancak bununla baş edebilecek ya da bunun gereklerini yapabilecek gücü var ise bir nebze daha şanslı olabiliyor insanlar. Bir de maddi imkansızlıkları varsa ve bu teşhisi varsa evlerden ırak.
ama evet.
Bak diyor ki
Kemik yapısı ince ve uzun boylu bir kız. Zaman içinde eğer şimdiden tedaviye başlanmazsa ilerleyen yaşlarında çok problem yaşar.
Tedbirini alması
Kemik eğrilme ve erime mi? Bunun esas
Eğrilme, eğiriyor vücut. Vücut bükülüyor.
yani şöyle oluyor.
omurga, omurga.
yaptığı
Omurganın zaman içinde aldığı eğim ama ilerleyen yaşlarında büyük problem yaşar.
en önemli şey.
Zaten uzun boylu bir kız.
Ve gebeliğe de mani
Zor bir ameliyat.
Tabii.
bir durum.
Evet.
Eğer ki tedavi ihmal edilirse gebeliğe de mani durumları olabiliyor.
Zaten sanıyorum bugün gündeme yeniden getirmesinin sebebi anladığım kadarıyla biliyorsunuz bir düğün hazırlığında bu durumda ilerleyen zamanlarda hamilelik durumda söz konusu olduysa hastalık ondan dolayı sıkıntı tabii ki.
Sıkıntı. Evet.
Allah şifasını versin.
Amin. Herkesin, herkesin nerede varsa.
Gerçekten, hakikaten derdi olan, şifa bekleyen herkesin Allah şifasını versin.
Ama bildiğim kadarıyla bu hastalıkla ilgili zor bir ameliyat süreci var ama tedavisi de var yani. Ameliyatla düzelebiliyorlar.
Tabii canım.
Ama bilmiyorum yani mesela yaşı geçmiş olabilir de hani belli yaş sınırı var mı onu bilemiyorum.
Yani ona tabii doktorları karar verecek ama bunların egzersizleri de var. Yani düzenli olarak o egzersizleri yapmak zorunda. Mesela evde yapılacak en kolay işlerden biri varsa seyircilerimizden böyle sırt eğriliği, oklavayı koltuk altlarınızdan alın ve şunu yapın.
Ay şimdi böyle dik
Ha.
Mesela böyle bir 10 dakika 15 dakika her gün bunu yapın.
durasım geldi.
Bu göğüs kafesinizin ileriye geldiğini, omuriliğinizin yani omurga sırasının düzeldiğini fark edeceksiniz.
Ve biz evet diyaframla alakalı hep böyle işlerde durduğumuz için hep şunu söylerim.
Öğrenci kardeşlerim özellikle eğilerek çalıştıkları için genç yaşta fark etmezler ama ilerleyen yaşlarında
Şurada şöyle durduğunuzda şuradaki omurgadaki S postürünü, şuradaki postürü hissediyor olmanız lazım. Şu şekilde durduğunuz zaman olay çok kötü noktalara gidiyor.
Bu konuda Seda
Efendim doktor kadrosu
Gerçekten.
Sayan çok iyidir.
konuştu.
Dimdik duruyor değil mi Seda?
Vallahi öyle.
Seyircilerimize söyledik ki doktor
o oklava eğitimi işte.
Yok
kadrosu var.
Tabii.
gerçekten.
Gerçekten bravo, güzel bilgiler.
Yok çok kıymetli. Yani omurganın kendinden bir S postürü var.
Bunları da konuşmak lazım.
Yani kuyruk sokumuna doğru o göçüntü. Diyafram nefesiyle hareket eden insanlar zaten dimdik durur.
İlerleyen yaşlarda Boyun fıtığı olur, disk kayması olur, sinir sıkışması olur.
Evet, evet doğru.
Omurilik çok önemli. Bütün beden ayakta taşıyan.
Tabii canım.
Aynen.
Genç kardeşlerim ders çalışmaktan dolayı özellikle boyun ve sırtlarını eğirler. Sonra ilerleyen yaşlarında
İskelet yapısı bir
Bak Cansever'in bu familyada bir rahatsızlığı vardı ama en ağırı ve en şiddetlisi.
sıkıntılı olur.
Onun romatizma, iltihaplı.
Onunla çok tabii iltihaplı romatizma, yani yine işte hani aynı familya diyebiliyoruz.
Yani evet.
Evet.
Omurganın eğri olan kısımları, bak büküm kısmını şöyle düşünün. Yattığını düşünün hastayı. Şu şekilde ayırdıklarında omurgadaki iki parçanın birleşmeme ihtimalini göze alarak o ameliyata girdi. Ben ölümü göze alarak girdim o ameliyata dedi.
Çok fena.
Ve en nihayetinde Cansever'in ameliyatında o iki omurgadaki eğrilen ve düzleştirilen parçalar yapıldığında başarılı oldu hayatta, sahnede, ancak araya o minnacık bir boşluk, o boşluk tabii
Başarılı oldu mu peki sonuçta? Hayır, fiziksel olarak da yani dış
Ya çok
çok şükür, şu
görüntü olarak
yaşlan ama çok
an bin şükür diyor
eskiye göre.
çok yaşlandığı zaman çok büyük sıkıntılar çekecektir yine de yani.
haline.
Ay Allah korusun ya.
Öyle oluyor. Benim anneannemin beli kırılmıştı. Gençken bazı şeyler çok daha kolay hani geçiştirilebilip atlatılabiliyor ama şu an hiçbir sıkıntısı yok ama dönem dönem öyle şiddetli ağrılar oluyor ki o belinden ötürü hastaneye kaldırıp
Atlatılır.
Allah şifasını versin.
yani ileriki yaşlarda
Nerede hasta varsa Allah şifasını versin.
Allah sağlıklı ve kaliteli
Aynen.
Yani
Aynen.
yaş almayı nasip etsin gerçekten.
almayı nasip etsin.
Yani hakikaten elden ayaktan düşmeden, kimseye yük olmadan,
derler ya, nerede ağrı varsa canın oradadır diye.
Aynen öyle oluyor.
kimseye yük olmadan ve elden ayaktan düşmeden.
Kesinlikle katılıyorum.